Şimdi hukuk kurallarının temel nitelikleri var ve derste biz bunları geniş geniş anlatıyoruz. Hatta biz sohbet ederek bulalım diyoruz. Ve bu noktada da sohbet ederek bulduğumuz bu özellikler bizim için gerçekten çok çok önemliydi. Her zaman karşımıza çıkabilirdi. Hukuk kuralları herkesi kapsardı, geneldi ve kişiliğe ait değildi, kişilik dışıydı. Ve hukuk kuralları yapıldığı esnada bizim için yazılı bir metindi. Dış dünyada o olayın aynısı gerçekleşmiyordu. Yani bizim için soyuttu. Örneğin öldürme suçundan dolayı kişiye müebbet hapis cezası verilir. Yazarken biri birini öldürmüyor. Yani o olay dış dünyada gerçekleşmedikçe yazı halinde kalıyor. Yani soyuttu. Ve hukuk kuralları bir kullanımlık yapılmazdı. Sürekli yani devamlıydı ve yaptırıma dayalıydı. Hatta geçen hafta da işledik. Yaptırımının niteliği neydi? Maddi nitelikteydi. Yani devlet uygulardı. Genel, kişilik dışı, soyut, sürekli ve maddi yaptırımı olan kurallardı hukuk kuralları. Buradan bana soru nasıl gelirdi? Hukuk kurallarının temel nitelikleri arasında hangisi yer almaz? Şu soyutluğu alırdı, somutluk yapardı, aham yanlış derdin, atardı. Bir diğer mevzuya geldiğimde hukuk kuralları ile ilgili bana hangisi değildir derdi, kişiliğe ait ya da kişiliğe haiz olma derdi. Bu da kişilik dışının tam tersi. O yüzden kişiliğe haiz değildir, kişiliğe ait değildir diyecektik. Gelebilir sürelilik diyebilirdi. Hayır, sürekli diyecektik, devamlı diyecektik, dikkatli ol. Hatta yaptırımının niteliğine manevi diyebilirdi. Hayır, maddi nitelikte yaptırımı olan tek sosyal düzen kuralı hukuk kuralı diyebilirdik. YouTube'daki derslerimizde güzel güzel anlattık. Şöyle kenarda dursun, soru getirdim, çözeceğiz birlikte. Bununla birlikte Ö S Y M'nin çokça sorduğu kavramlar var ve derse başlarken gerçekten başımıza bela olabiliyor. O yüzden de sana güzellikle anlatmak istiyorum burayı. Hukuk kurallarının türleri var. Hukuk kurallarının türlerinde ben sana önce tarihi hukuku anlatayım, sonra ideal hukuku anlatayım, sonra mevzu hukuku, en son pozitif hukuku anlatayım. Bak, günümüzde yürürlükten kaldırılmış, günümüzde yürürlükte olmayan, kullanılması terk edilen hukuk kurallarına ben bizim için tarihi hukuk diyorum. Yani şöyle söylemekte fayda var. Ben bir hukuk kuralını kaldırıldığını gördükten sonra o hukuk kuralı tarihi hukuk oluyor. Bu ne demek İsmail? Ee, idam bir dönem vardı, kaldırıldı. Tarihi hukuk. Eski anayasalar kaldırıldı. Tarihi hukuk kuralları oldu oradakiler. Olandan ziyade olmasını istediğimiz, olandan ziyade olması gereken hukuk kurallarına ise biz ideal hukuk diyoruz. İdeal hukukun bir diğer adı tabi hukuktur. Bir diğer adı da doğal hukuktur. Ve eğer bir yerde olandan ziyade olması arzulanan, olması hedeflenen hukuk kurallarını sorarsa ideal, tabi ya da doğal hukuku işaretleyiniz. Ve baktığımızda yetkili makamın koyduğu ve yalnızca yazılı olan hukuk kurallarına da ben mevzu hukuk diyorum. Yani mevzu hukuku yetkili makamlar koymuştur ve yalnızca yazılı olan hukuk kurallarıdır. Zaten bir yerde yalnızca yazılı emaresini görüyorsan in aşağı mevzu hukuku işaretle. Git buradan Siri.
Git buradan. Hayır, git buradan. Hayır, Siri. Ben bu Siri'den her zaman için gıcık kapıyorum. Haftaya bunu kapatacağım. Haftaya bu işi yeneceğiz. Ve yetkili makamın koyduğu ve yalnızca yazılı olan hukuk kurallarına ben mevzu hukuk diyorum. Eğer bir yerde yalnızca yazılı ibaresini görüyorsan değerli memur adayı, in aşağı mevzu hukuku işaretle, sekmez doğru cevaptır. Çünkü mevzu hukuk yalnızca yazılı olan hukuk kurallarını düzenler. Yalnızca yazılı kurallar derken Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, anayasa, yönetmelik, genelge, milletler arası antlaşma gibi kaynaklar yalnızca yazılı olan kaynaklarım, yani mevzu hukuk kapsamında kastedilen kaynaklarımdır. Peki İsmail Hocam, eğer bir soru metninde yalnızca yazılı ibaresini gördüğümde mevzu hukuku işaretleyeceksem işim bitti mi? Bitmedi. Eğer bir soru metninde yetkili makam ifadesini de görürseniz inin aşağı mevzu hukuku işaretleyin. Çünkü yetkili makam demek Cumhurbaşkanı gibi, bakanlıklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi yetkilendirilmiş makamlar demektir. Sizce bu makamlar yazılı kural mı koyar, sözlü kural mı? Yazılı. O yüzden yetkili makamın koyduğu kuralları da sorarsa mevzu hukuku işaretleyin ve biz yazılı olan hukuk kurallarına mevzuat diyoruz. Çıkmış sınav sorusu var. Yetkili makamlarca konulan kurallar bütünü nedir demiş, mevzu hukuku işaretledik. Yalnızca yazılı olan hukuk kurallarına ne ad verilir dedi bir yerde. Mevzu hukuk dedik. Ya da ön lisans orta öğretim sınavında şöyle bir soru sordu. Yazılı olan hukuk kuralları hangisiyle ifade edilir dedi. Cevap mevzuat. Peki yalnızca yazılı olan mevzu hukuk kapsamındaki kurallar neydi? Anayasa, kanun, milletler arası antlaşma, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönelge, yönetmelik, genelge gibi kaynaklardı. Peki geldim pozitif hukuka. Pozitif hukukun diğer adı olan hukuktur. Diğer adı müspet hukuktur. Diğer adı yürürlükteki hukuktur. Yürürlükteki. Hatta bir sınavda dogmatik hukuk dendiğini de gördüm ben, biliyor musun? Bu noktada genellikle pozitif hukuk adı kullanılıyor ve bir ülkede belli bir dönemde yürürlükte olan yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tamamı da pozitif hukuktur. Eğer bir yerde yazılı ve yazısız emaresini birlikte görüyorsan pozitif hukuku işaretle. Yazılı ve yazısız bir arada görmüyorsan pozitife gitme, dikkatli ol. Toparlayalım, sorularda beraber göreceğiz. Günümüzde yürürlükten kaldırılmış olmayan, terk edilen derse tarihi, olan değil olması gereken derse ideal, tabii ya da doğal ve yetkili makam koyduğu yalnızca yazılı kurallardır derse mevzu hukuk ve yazılı ve yazısız kuralların tamamını sorarsa pozitif hukuk diyeceğiz.
Döndüm. Bir de hukuk kurallarının çeşitleri var. Hukuk kurallarının çeşitlerinde mantalitem neydi? Yine derslerde çok uzun uzun anlatıyorum. Hukuk kurallarının amacı ne? Ne işe yarar işliyorduk? Bak az önce neyi kapsar işledik? Neydi? Geçmişte kalan, olması gereken, yazılı olan, yazılı ve yazısız. Burada ise arkadaşım emreden, tanımlayan, tamamlayan, yorumlayan hukuk kuralları var. Hukuk kurallarının konuluş amacı ya da işlevlerinden bahsedeceğim sana. Ve eğer bir hukuk kuralının aksi kararlaştırılamıyorsa, aksine hüküm veremiyorsan, aksi yok dedirtecek şeklindeyse, aksine sözleşme yapamıyorsan emredici hukuk kurallarındandır. Eğer bir sınav sorusunda sana bir yerde bir örnek hukuk kuralı verirse, örneğin amca, hala, dayı, teyze ile yeğen arasında evlenme yasaktır gibi kesin hüküm bildiriyorsa emredicidir. Bununla birlikte bir de tanımlayıcı hukuk kuralları vardır. Bir hukuk kuralı bir hukuki terimin, bir hukuki kavramın ya da kurumun anlamını belirtiyorsa ben buna tanım yapan hukuk kuralı diyorum. Ve bu noktada nişanlanma evlenme vaadiyle olur diyen hukuk kuralı gibi ya da bir ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi namına ve hesabına işleten kimseye tacir denir diye düzenleme yapan hukuk kuralı gibi. Yani hukuk kuralları bir kavramın tanımını, anlamını veriyorsa bizim için tanım yapan hukuk kuralıdır. Ve döndüm yedek hukuk kurallarına. Yedek hukuk kuralları tamamlayıcı yedek hukuk kuralları ve yorumlayıcı olarak ikiye ayrılıyordu. Ve derste en çok karıştırılan budur dedim. Problemin varsa ne olur YouTube videolarını izle. Çünkü burada biz bir özet geçiyoruz. Adı üstünde yedekte tutuluyor. Yani bir sözleşmede anlaşmazlık olduğunda kullanılması zorunlu hale geliyor tamamlayıcı ve yorumlayıcı yedek hukuk kurallarının. Ve eğer bir sözleşmede tarar, karar vermeniz gereken bir şeye karar vermemişseniz, belirtmeniz gereken bir şeyi belirtmemişseniz, öngörmeniz gereken bir şeyi öngörmemişseniz, bu yüzden anlaşmazlık varsa tamamlayıcı hukuk kuralları devreye girer. Kısa keseyim, bir sözleşmede gecikme faiz oranı nedir yazmadınız, belirtmediniz ve taraflardan birisi yapacağı yükümlülüğü geciktirdi. Bu durumda gecikme faizi nedir yazmadığınız için oranın tamamlanması lazım. Çünkü belirtmediniz. Borçlar Kanunu'nda yazan faiz oranıyla orayı tamamlayın diyor Borçlar Kanunu. İşte oradaki madde bu sözleşmede belirtilmeyen hususlardaki anlaşmazlığı çözmek için yapılmış tamamlayan hukuk kuralı. Bir de yorumlayan hukuk kuralı var. Adı üstünde yorum yapıyor. Olmayan bir şey tamamlanır ama olan bir şeyin anlamı net belirtilmişse yorumlanır. Örneğin sözleşmede ayın başı yazdık. Ayın başından hangi gün anlaşılacağına dair bir kararsızlığa, anlaşmazlığa düştük. Ya da ayın ortası yazdık sözleşmede. Sana göre ayın ortası onu, bana göre yirmisi.
Dolayısıyla buradan doğan anlaşmazlıklar için yapılmış ve demiş ki yorumlayıcı hukuk kurallarını örnek olarak da taraflar ayın ortası yazmışsa on beşinci günü anla. Sonu yazmışsa otuzuncu günü anla. Ayın başı yazmışsa birinci günü anla. Yarım ay diye bir beyanda bulunmuşsa on beş günden anlama olsun anla demiş. Yani size sözleşme verdi, kısa keseyim, bir şeyi belirtmediniz. Kararlaştırmadığınız halde şu uygulanır derse tamamlıyordur. Ama şu yazmışlar, taraflar şunu belirtmiş, bunu yazmış, şu anlaşılır derse yapılan şeyi yorumluyordur. Bu minvalde gel artık seninle sorularımızı çözelim. Aşağıdakilerden hangisi hukuk kurallarının temel niteliklerinden değildir? Hukuk kurallarının temel niteliklerinden değildir demiş hangisi? Ya ben burayı niye şaşırıyorum sürekli ya? Rahatsız etme. Heh. Baktığımızda hukuk kurallarının temel niteliklerini hatırlayalım mı bir birlikte? Gel. Şöyle ben şunu bir kaldıracağım havaya ya. Heh. Şöyle bir şey yapayım. Daha da net görünsün. Heh. Güzel arkadaşım, hangisi hukuk kurallarının temel niteliklerinden değildir demişiz. Aham da şöyle de yapsam olur mu? Bir de şöyle deneyeyim. Bugün acı çektim. Ama bana katlanacağınızı düşünüyorum. Benim için sabredeceğinizi düşünüyorum. Şu an daha şık oldu mu? He. Vallahi daha güzel oldu. Hangisi hukuk kurallarının temel niteliklerinden değildir? Bak, hukuk kuralları geneldi. Kişilik dışıydı, soyuttu, sürekliydi ve maddi yaptırıma sahipti. Bakın hangisi değildir'i sormuşuz ve kişilik dışı olma var. Soyutluk var, genellik var, süreklilik yani devamlılık var, yaptırıma dayalık var ama manevi değil, maddi yaptırıma sahip olma olacak güzel arkadaşım. Bu yüzden cevap E seçeneği. Döndüm, çevirdim güzel arkadaşım. Şimdi de olan değil, olması gereken hukuk kurallarına ne ad verilir? Baktığımızda eğer bu soruda yazılı ve yazısız kuralların tamamını sorsaydı pozitif derdim. Yetkili makamın koyduğu ya da yalnızca yazılı olan hukuk kurallarını sorsaydı mevzu hukuk derdim. Günümüzde yürürlükte olmayan terk edilmiş hukuk kurallarını sorsaydı tarihi hukuk derdim. Ve baktığımızda pozitif hukukun diğer adı dogmatik hukuk, bilerek verdim. Ö S Y M bazen elemeniz için şak diye zaten aynı anlama gelen şeyler koyar. O yüzden olan değil olması gereken hukuk kurallarına bizim için ideal, tabi ya da doğal hukuk diyeceğiz. Ve döndüğüm noktada yetkili makamlarca konulan ve yürürlükte bulunan hukuk kurallarından yalnızca yazılı olanlara ne ad verilir demişiz. Şöyle bir baktın soruya, şöyle bir baktın. Bak.
Heh. Hocam yalnızca yazılı ifadesini gördüğümde ben neyi işaretleyecektim? Mevzu hukuk. Ha, zira yetkili makamı da belirtseydi sadece yine neyi işaretleyecektim? Mevzu hukuku. Yazılı olan hukuk kurallarına da ben ne diyordum? Mevzuat. Ha, eğer bana sorumda şöyle deseydi, yazılı ve yazısız hukuk kuralları pozitif derdim. Olan değil olması gereken hukuku sorsaydı tabi hukuk derdim. Geçmişte kalan yürürlükten kaldırılmış deseydi tarihi hukuk derdim. Bu arada yürürlükteki hukuk ile pozitif hukuk aynı şey, bilgin olsun. Eş anlamlarını öğretmek için bu soruları böyle hazırladım. Her hafta öğrenerek gideceğiz, pekiştirerek gideceğiz. Zor soru değil, öğreten soru, Ö S Y M tarzı soru diyeceğiz. Geçen hafta bunların hepsini açıkladım. O zaman şöyle bir soru soralım. Bir ülkede yürürlükte bulunan yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tamamına ne ad verilir? Yazılı ve yazısız emaresini kullanmış. Yazılı ve yazısızın tamamına ne ad verilir? Cevabımız pozitif hukuk. Olan değil olması gereken deseydi ideal, tabii ya da doğal. Yalnız yazılı ya da yetkili makam deseydi mevzu hukuk. Geçmişte kalan deseydi tarihi hukuk. Zaten doğal hukukta ideal hukukun eş anlamlısı diğer adı. Peki Ö S Y M soru sormuş bak. Borçlar Kanunu'nda yer alan, sözleşmelerde yer alan ayın başı beyanından birinci günün, sonu beyanından otuzuncu günün anlaşılacağına dair hüküm hangisinin kapsamındadır demişim. Yani sözleşmelere birisi ayın başı diye bir şey yaparsa ben netleştiriyorum, birinci günü anlayın. Sonu diye bir şey yazarsa otuzuncu günü anlaşılır diye bir şey yazın, ben netle otuzuncu gününü anlayın diye ben yorumluyor ve netleştiriyorum diyor. Bu yüzden cevabımız iki bin on beşte sorulmuştu, yorumlayıcı hukuk kuralı. Ama bu soruda şöyle deseydi, aksine karar verilmesi mümkün olmayan hukuk kurallarına ne ad verilir deseydi, emredici derdim. Bir hukuki kavram ya da kurumun anlamı nedir? Anlamını veren kurallar deseydi tanımlayıcı derdim. Ya da şöyle deseydi bana, e, taraflar bir sözleşmede bir kararı vermemiş ya da öngörmemiş. Bundan kaynaklanan anlaşmazlığı hangisi çözer deseydi tamamlayıcı hukuk kuralları derdim. Ya da bana bir örnek verirdi. Taraflar sözleşmede ödeme yerini belirtmediği için para borcu olmasından dolayı e, anlaşmazlığa düşmüşler ve ödeme yeri belirtilmediği için kanuna bakmışlar ve para borçlarında kanuna göre alacaklının ikametgahında ödeme yapılacağı yazıyordu. Yani taraflar bir şey yazmamış, yazmadığı için kanundan bir yerle tamamlıyorsak adı üstünde tamamlayıcı. Olmayan şeyi tamamlayın, olan şeyi yorumlayın anlaşmazlık çıkarsa, tamam mı? Ha, yetki verici de sahibine bir hakkı kullanma yetkisi veren hukuk kurallarıdır. Eğer sana bir hukuk kuralı Bir hakkı kullanma yetkisi veriyorsa buna yetki verici hukuk kuralı denir. Örnek ver İsmail dersen hemen verebilirim. Yetki verici reddi miras hakkınız var. Size miras kaldı. üç ay içinde reddetmezseniz kabul etmiş sayılırsınız. Ve üç ay içinde reddetme hakkınız varsa o zaman reddi miras hakkı yetki veren, sana mirası reddetme yetkisi veren bir hukuk kuralıdır. Yetki vericiyi de buradan sana anlatmış olayım. Aksi kararlaştırılamayan emredici, emredici bir hukuk kuralı, bir hukuki terimin anlamını veriyorsa tanımlayıcı hukuk kuralıydı. Peki gelin soru soralım. Ö S Y M iki bin onda ya da on ikide olsa gerek şunu sordu. Aksi kararlaştırılamayan ve kesin hüküm bildiren hukuk kurallarına ne ad verilir dedi. Ve baktığımızda emrediciydi ya, A seçeneğinde yer alıyordu soruda da. Vallahi o kadar kolay. Bir hukuki kavram ya da kurumun anlamını vereni sorsaydı tanımlayıcı. Ya da bir örnek soru verseydi nişanlanma evlenme vaadiyle olur şeklinde var olan hüküm hangisinin örneğidir? Tanımlayıcı. Evlenme vaadiyle yapılan işleme nişanlanmadır diyor. Örnek veriyor. Tanım yapıyor. Ya da taraflar şunu belirtmediği için şu hüküm kullanılır. Ya da tarafların öngörmediği e, konulardan doğan anlaşmazlıkların çözümünde hangisi yer alır? Tamamlayıcı. Tarafların yaptığı beyanın anlamı net değilse hangisi devreye girer? Yorumlayıcı gibi. Peki Ö S Y M şunu da sordu ve öğrenci arkadaşım bunu unutma, senin karşına geldiğinde yüzde doksan yanlış işaretleyeceksin, biliyor musun? yüzde doksan yanlış işaretleyeceksin. Bak ciddi bir şey söylüyorum burada. Ciddi bir veri veriyorum. Bak güzel kardeşim. Yetkili makamlarca konulan hukuk kurallarının tümüne ne ad verilir? Bak. Tümünü gören burada, tamamını gören pozitife gitmiş. Yazılı ve yazısının tamamını diyormuş gibi. Ama pozitifi pozitif yapan tamamı lafı değil, yazılı ve yazısızdır. O yüzden pozitif hukuk diyemem. Yazılı ve yazısız kuralların tamamı deseydi pozitif derdim. Tamam mı canım kardeşim? O yüzden bana yetkili makamın koyduğu kuralları sormuş. Yetkili makam nasıl kural yapar? Yazılı. Yazılı kuralların tamamına ne ad verilir? Mevzu. Bunu diyen atanmış. Bunu diyen erken kayıt. Sen atananlardan ol inşallah. Yorumları açtığımda aminleri bekliyorum kanka. Ve baktığımızda ya tamamı lafı gerçekten belirleyici değil. Yürürlükten kaldırılmış kuralların tamamını sorsaydı ne diyecektim? Tarihi diyecektim. Olması gereken kuralların tamamını sorsaydı ne diyecektim? İdeal diyecektim. Yazılı ve yazısız kuralların tamamını sorsaydı, bütününü sorsaydı pozitif diyecektim. Ama yalnızca yazılı ya da yetkili makamın koyduğu kuralların tamamını söylemiş. Mevzu hukuk dedim. Mevzu hukuk yalnızca yazılı olan hukuk kurallarını düzenlerken pozitif hukuk yazılı ve yazısız kuralların tamamını düzenliyor. Bak bu notu sana birazdan Instagram kanalımda vereceğim. Gerçekten çok keyifli bir yayın oldu. Arada sırada ufak aksaklıklar yaşadım ama ileride tecrübeyle bunları da yeneceğim. Şöyle bana döndün. Aham da ben şöyle yaptım.
Vallahi fişek gibi bir yayın oldu. Aham da, aham da, aham da, aham da yorumları da açıyorum. Güzel kardeşler, efsane, güzel bir yayın yaptık. Gerçekten yine fişek gibiydi. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Her hafta bu yirmi yirmi beş dakikalık videoları yapacağız. Her hafta yaptığım yayına özel ben doküman hazırlayacağım. Her hafta sen de bunu tekrardan çözmek ve çalışmak istersen benim Instagram kanalımdan indirebileceksin. Atanacaksınız tabii ki ya. Siz kendinize inanmazsanız kim size inanacak? Atanacaksınız. İşte biz o gün atanacağız. İşte biz o gün atanacağız. Görüşürüz.